Şşş. Arkadaşlar ben buraya saklanacağım. Sakın Sude'yi çaktırmayın.
Hatırlayayım siz hatırlayın tamam mı? Benim işlerim var. Yemek hazırlayacağım. İşte işte de ötelim bakalım.
Bö, bö. Hadi kalkın oyun oynayalım. Hadi kalkın.
Aa, bunlar kim uyandırdı?
Hadi kalkın ya, oyun oynayalım. Ya benim canım çok sıkılıyor. Hadi kalkın, bana ne ya, bana ne. Ya ama benim canım çok sıkılıyor. Ben onlarla oyun oynamak istiyorum. Bana ne, hadi kalkın hadi.
Lütfen gider misin?
Hadi. Ya ama benim canım çok sıkılıyor.
Lütfen dedim.
Özür dilerim. Çocukları beraber uyutalım mı? Sen yorulursun yine.
Olur. Olur.
Hadi. E, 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 e.
Sen şöyle.
Aa, bu uyudu.
İ, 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 i.
Evet, ben bunu yatırayım. Bunu da uyutayım.
Aa, bu da uyudu. O da uyudu.
E, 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 e. Bu da uyudu. Yatıralım. Bu çocuklar da sesli konuşunca uyanmıyor, ne kadar uykucular. Hadi üstünü örtelim. Şöyle açalım. Üşümesinler. Sen ne yapıyordun ben çocukları uyandırırken?
Yemek yapıyordum.
Hmm, yorulmuş muydun? Yapabilmiş miydin yemeği?
Azıcık yapabilmiştim.
O zaman beraber yapalım mı?
Olur.
Hadi gel malzemeleri getirelim. Ama sormayı unuttum. Sen ne yemeği yapıyordun?
Köfte, mısır, havuç, bir de tavuk.
O zaman hadi gel malzemeleri getirelim.
Hadi.
Arkadaşımıza yardım etmek ne güzel. Yemeklerimizi hazırladık. Gel sofrayı kuralım. Tamam. Böyle.
Evet, gel yardım edeyim. Yemeklerimizi de koyalım. Sen ne isterdin? Yemek.
Ben koyayım.
Ben bir tane mısırlı sosis alayım kızım çocuklarımıza.
Gel uyandıralım.
Ben başka ne koyacağım? Hmm, tavuğu da buraya koy. Yiyen olursa koyarsın tabağa.
Tamam.
Gel çocukları uyandıralım.
Ya da ben tavuk alayım.
Tamam hadi gel çocukları uyandıralım.
Var.
Çocuklar hadi uyanın.
Hadi yana.
Yemek hazır.
Ne hazır. Bakayım.
Ben bu taraftan kaldırayım diğerlerini. Evet uyandılar. Güzel uyku çektiniz mi?
Hı. Güzel uyku çektiler.
Bu ikinizin tabağı. Oy, yemekler bitti.
Ay.
<laughs>
<laughs> Bir tane de köfte var burada.
Sen de gel bakalım. O tavuğu da sen ye. Ay yani köfteyi. Köfteyi ver de bu kız yesin. Hadi sen ne istersin? Sosis mi? Tamam. Ben de mısır istiyordum zaten.
Sen ne istersin kızım?
Al bakalım. Al bakalım sen sosis ye.
Bunu ikimiz yiyin, tamam mı? Aferin.
Beğendin mi? Ben de mısırımı yiyeyim.
Hı, çok güzel.
Ellerimize sağlık, çok güzel olmuş. Al bakalım sen de iç. Beğendiniz mi yemekleri?
Çok memnun oldum.
Arkadaşlar umarım videomuzu beğenmişsinizdir.
Değil.
Kanalımıza abone olup unutmayın.
Abone olmayı unutmayın.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.